To get out of this maze and run.
Geliyorum dayan.
Please strike me thunder. Let me get closer to the
Oha.
Please strike me thunder, so I can be free.
Allah belanı versin ya.
Bir baygın.
Abi yer belli etme atın.
Neresi silah? Attım silah.
Aa, kaldır beni, kaldır beni.
Bekle.
Neredesin?
Geliyor, bize geliyor. Bize bakın.
Silahım yok. Uy, uşağım nasıl vurdum öyle? Gidiyor.
Abi eklenti yok ki.
Silah yok. Pompalı ve kar. İdare edeceğim.
Bak ha çıktım. Var adam var.
Ne oluyor lan? Oha, uçak sahibini ölmüş. Helal İbo. Ben çökeceğim.
Kanka hangisini aldın?
Ben almadım kimseyi. Bak geliyorum, dayan.
Kanka yer belli etme atsana.
Attım.
Lan ben de attım neyse. Kanka. Süper.
Canıma bak ya.
Bot vuruyorum bu arada. Sıkıntı oldu işte.
Şeyden beni kaldırsan.
Süper. Sakin.
Şeyde kaç kişi oldu bunlar? Aslında sen beni alabilirsin. Aynen. Aynen. Hiç uğraşma.
Kanka can basmam lazım.
Tamam. Hiç racona gerek yok. Bırak. Vursun. Bir de bana kit atarsın.
Bitirsen o köpeği. Adamsın. Ne oldu lan?
Yapmamız lazım.
Bitirdiklerinden sonra. Ben artık hepsini bitiriyorum ya. Sıkıntı yok. Hadi gidelim Yusuf direkt.
Altında araba.
Bunların arabası nerede?
Gel gel gel.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Binaya çık.
Evet.
Sprey sprey.
Ha, sprey. Oha! Sprey. Nerede? Bas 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 bas. Yakınlaşın. Kanka yakınlaşın. Bin bas, bin bas, bas.
Kanka.
Şarmula.
Kanka sağ tepeye çıkar.
Sprey atakası, dikkat edin.
Tamam kanka. Dur.
Aracı götürüyorlar lan. Aracı ateş edin. Dur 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 dur, aracı ateş et.
Gel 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 gel.
Yallah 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 yallah. Hadi. Çinliler. Çinliler. Lobi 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 lobi.
Çon çon çon.
Lobi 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 lobi.
Çon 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 diyor lan birisi.
Yallah. Çon çon ne lan terbiyesiz.
Body.
Aracın acil tekerinden al acil.
Kanka sakın AVM'ye düşme.
Arkadaki ayaklarından vurabilirsin bu.
Gözükmüyor kanka.
Sol minibüsün gözüküyor. Da ben mi öyle görüyorum?
Ha gördüm gördüm.
Bak. Sağında da var. Hemen ön tekerinde. Helal be. Teker al. Aracın tekerini al. Kavra geç bekle aga. Alan sizde. Rahat ol.
Aynen.
Sen de. Helal be.
Süpersin be.
Oğlum ne ara 8 kişi oldu? Siz bin oldu.
Oğlum altta bir takım daha varmış.
Değil misin?
Ciddi misin?
Aynen o adam onu sıkıyordu sabahtan. Türkleri sıkıyordu.